Mutluluk hepimiz arıyoruz ama gerçekten ne olduğunu biliyor muyuz? Aristoteles mutluluğu erdemle bağdaştırırken Epikür ona keyif ve haz dedi. Peki ya Schopenhauer? O mutluluğu imkansız bir hayal olarak gördü. Bugün düşüncelerimizi bu filozofların gözünden inceleyelim. Her yeni hedefe ulaştığınızda neden daha fazlasını istemeye başlıyorsunuz? İşte bu mutluluk paradoksu. Sahip olduklarımız mutluluk getiriyor ama aynı zamanda bizi daha fazlasına aç bırakıyor. Belki de mutluluğun anahtarı sürekli aramak değil, anı fark etmektir. Belki de mutluluk dışarıda değil, zaten içimizde saklıdır. Durun, bir düşünün. Hayatınızda mutluluğunuzu şekillendiren ne?